Tarım toplumuyuz aslında, bu köklerden geliyoruz. Karadeniz'den bu güzel görüntüler de elbette bizi mutlu ediyor ama Türkiye'de tarım sektörüne ilişkin veriler de pek de iç açıcı değil. Tarım sektöründe çalışanların özellikle yaş ortalaması giderek yükseliyor. Genç nüfus tarımda yer almayı elbette pek istemiyor. Son dönemde yeni bir adım var. Gençlere yönelik teşvik meselesi. Acaba bu tekrardan tarımda işte arttırır mı? Bu yöne yönelik yatırımları arttırır mı? Bu konuyu konuşacağız. Tarım Gazetecileri ve Yazarları Derneği Başkan Yardımcısı Doktor Erhan Ekmen canlı yayında konuğumuz. Erhan Bey günaydın, yayınımıza hoş geldiniz.
Günaydın efendim, hoş bulduk. Öncelikle Tarım Gazetecileri ve Yazarları Derneği adına televizyonunuza teşekkür etmek istiyorum.
Rica ederiz.
Çünkü tarımla ilgili çok da doğru olmayan, çoğu zaman da yanlış bilgilere dayanan haberler yapılıyor. Tarım gazetecilerine öncelik vererek doğru haber yapıyorsunuz. Bu yüzden dernek olarak sizlere teşekkür ediyoruz efendim.
Rica ederim hocam. Bir taraftan da ben de özellikle bir çiftçi ailenin çocuğu olarak gazetecilik mesleğini icra ederken oradan gelen birikimle özellikle soruları soracağım size. Şimdi Türkiye'de ne yazık ki son yıllarda tarım politikalarını aslında kent, köyden kente göçle başlayan bir süreç ve en önemli meselelerden birisi tarım politikalarında bir aslında politikanın üretilememesi meselesi. Çiftçi her daim zor durumda, bunun haberlerini yıl boyunca paylaşıyoruz. E, dolayısıyla bu iş süre gelen o çiftçinin zorda olması meselesi yıllara yayıldıkça motivasyonu azalıyor çiftçinin ve topraktan kopuyor. Yeni nesiller baba mesleğini yapmaz hale geliyor. Şimdi son yıllardaki verilere baktığımızda bu nüfus ciddi anlamda daralmaya başladı. Haliyle ne yapılması gerekir ki? Çünkü yavaş yavaş alarm vermeye başladığını söyleyebiliriz. Bir süre sonra üretecek kimseyi bulamayız. Şimdi bu teşvik meselesi nedir? Nasıl bir adım geliyor bize?
Ee, öncelikle e, siz de çiftçi bir ailenin çocuğu olarak çiftçiliğin ne kadar zor olduğunu, bu işin aslında dünyanın en zor mesleklerden birisi olduğunu biliyorsunuz ve buna şahitlik eden birisiniz. Ama ona rağmen siz de kardeşleriniz de baba ocağınızdan koparak bir başka işe yönelmiş, e, tarım dışı bir alanda iştigal ediyorsunuz. Bu aslında gayet doğal, olması gereken bir süreç. Her toplumda toplumu beslemeye yetecek kadar düzeyde kültüre sahip, donanıma sahip çiftçi olmalı ve o toplumun ihtiyaçlarını karşılayabilmeli.
Hı hı hı.
Ama eğer burada çiftçinin yeterince sayısı yoksa ya da çiftçi var olurken yeterli imkanlara sahip değilse ve bundan dolayı da artık tarımdan kopmalar başlıyorsa o zaman burada ciddi bir beka sorunu başlıyor demektir.
Hı hı hı.
Bunun şekli ve e, gidişatı farklı yerlere gidiyor demektir. Bu tip durumlar dünyanın her yerinde karşılaşılan bir şey.
Yaklaşık kırk yıl önce, elli yıl önce dünyada tarımda gelişmiş dediğimiz ülkeler bunların üzerine gittiler. Onlar da bu konularda çeşitli tedbirler aldılar.
Hı hı.
Yeri geldiğinde desteklemelerle, yeri geldiğinde hibelerle ama çok daha farklı yöntemlerle bu sorunlarını çözmeye çalıştılar. Bizim de yine bu sorunu çözmemiz lazım ama çözmek için öncelikle sorun nereden başlıyor ona bir bakmak lazım.
Hı hı. Erhan Bey, sanırım şunu sormak oldukça başat bir konu.
Bizde de bu, buyurun.
Dün işte enflasyon verileri açıklandığında yine tarımdaki enflasyon başat hani kalemlerden biri olarak ön plana çıkıyor ve baktığımızda geçen yıl yine bugünlerde konuştuğumuz bir mesele, marketteki limon fiyatı iki yüz lirayı buldu ama geçen yılda üretici dalında bıraktı.
Maalesef.
Kimi üretici artık yıldı ve o yıllarca emek verdiği limon ağaçlarını kesti. Yani Türkiye'de üretimle ilgili bir düzenleme, bir hani program olmadığı için çiftçi sürekli böyle bir kontrolsüz üretim meselesinden dolayı mağdur oluyor. Yani aslında bu süreçte biz hep tüketiciler mağdurmuşuz gibi görünsek de en fazla hangi dal olursa olsun üretici mağduriyet yaşıyor. Dolayısıyla sanırım en başat problemlerden bir tanesi üreticiyi koruyacak bir sistemimiz yok galiba. Nasıl değerlendirirsiniz?
Evet. Şöyle, e, sorunun başlangıcında üç temel problem var. Ekonomik, psikolojik ve ekolojik. Ekonomik sorunlar sizin bu bahsettikleriniz. Ekonomiyle ilgili bir üretim politikasında doğru düzenleme yapılırsa, bütün dünyada olduğu gibi üretimin, üretim öncesinden üretim sonrasına kadar her aşamasının sadece pazarlamasının değil, pazarlamaya bağlı olarak sözleşmeli şekilde üretiminin, üretime bağlı olarak sözleşmeli şekilde tedarikin, girdi tedarikinin ve bunlara bağlı olarak sanayinin hatta ihracatı yine sözleşmeli olarak planlanabildiği bir ortam yaratılırsa o zaman ekonomik sorunlar çözülebilir. Ama bunları birisi çıkıp da ben senin yerine bölgende şu kadar su vereceğim, sadece şunu ekebilirsin ve sana şu kadar para veririm şeklinde bir planlama hiçbir yerde yok dünyada.
Hı hı hı.
Bunu çiftçinin yerine, çiftçinin adına çiftçi örgütleri, kooperatifler, kooperatif merkez birlikleri yaparlar ve Tarım Bakanlıkları bu yetkilendirilmiş, bölgesel olarak yetkilendirilmiş bölge organizasyonlarının, merkezi kooperatif organizasyonlarının belirledikleri üretim politikaları ve planlamalarına göre hareket ederler. Mevcut desteklemelerini de ona göre verirler.
Hı hı.
İşin psikolojik kısmına gelince, işte sizin de kız kardeşiniz vardı köydeyken. O da köyde ben doğduğum şey büyüdüğüm zaman evlendiğimde çocuğumu nerede doğuracağım?
Hı hı hı.
beş yaşına kadar nasıl sağlıklı yaşatacağım? Sonrasında nasıl Türkiye'nin diğer tarafındaki çocuklar kadar bir eğitim aldıracağım endişesindeydi.
Bu endişe sadece onun değil, hepimizin endişesi olan bir durum. Ve onların bu imkanlara da sahip olması gerektiği için özellikle köyde genç kızlarımız, kadınlarımız durmadığından köylerde böyle bir boşalma var. Ama bir başka sorun daha var ki o da ekolojik.
Hı hı hı.
Yani küresel ısınma diyoruz, kuraklık diyoruz, iklim değişikliği diyoruz ve bunların sebep olduğu tarım doğada, açık havada yapılan bir fabrikasyon işlem diye düşünürseniz, eskiler öyle tabir ederler.
Hı hı hı.
Oradaki ciddi bozulma, oradaki ciddi tehditlere karşı alınması gereken tedbirler varken biz bir yandan zeytinlikleri, meraları ya da diğer yerleri de çiftçinin elinden alıyoruz. E şimdi böyle bir durumda e, üretim planlamasının yeterince olmadığı, masraflarınızı karşılayamadığınız, çoğu zaman zarar ettiğiniz bir ortamda zaten çok zor şartlarda yedi yirmi dört saat çalışıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı hı.
Yeri geldiğinde siz daha iyi bilirsiniz. Babanız cenazesine, düğününe, bayramına bile gidemez. O canlının peşinde yeri geldiğinde, hayvanın yeri geldiğinde bitkinin takibini yapabilmek için.
Hı hı hı. Evet.
Bu kadar zor şartlarda çalışırken bir de İşte meranın da elinden çıkması, özelleştirilerek elinden alınması ya da başka yere taşınması, başka şekillere sokulması gibi şeylerle karşılaştığında artık çiftçi diyor ki ya yeter, benim dayanacak gücüm kalmadı.
Hı hı.
Ben o zaman tarımı bırakmak istiyorum. Tarımda da daha fazla kalmayayım. Çoluğum çocuğum da bir yerde asgari ücretle işe girerse ya bunları ataydan gelen şeyleri ölümüne bırakmayacağı, ata toprağını, ata evini, ata yadigarını ölümüne bırakmayacağı yerleri artık mecburiyetlikten ve çaresizlikten bırakıp çıkabiliyor.
Hı hı.
İşte sizin bahsettiğiniz ve sizin de aslında yaşadığınız durum, hepimizin yaşadığı durum bu. Peki bu düzeltilebilir mi, çözülebilir mi? Elbette düzelir. Yine bu hani bahsettik ya üç sıkıntı, üç sıkıntıya yönelik çözümler getirirsek mutlaka ki yaparız.
Hı hı hı.
Bizim devletimiz de böyle şeyleri yapıyor. Yeri geldiğinde gayet de iyi yapıyor. Aslında şu, bugünün değil, son kırk yıldan beri yeri geldiğinde genç ziraat mühendisleri için, yeri geldiğinde işte Targel projesiyle, daha sonrasında Genç Çiftçiler projesiyle hem bakanlığımız, hem Tarım Kırsal Kalkınma Destekleme Kurumu, hem Ziraat Bankası, son zamanlarda moda oldu artık belediyeler, hatta Tarım Kredi ve özel bankalar bile gençlere ve gençlerle birlikte kadının sahadaki önemini kavradıkları için kadın çiftçilere yönelik bir takım e, Hibeler, düşük faizli krediler, sübvansiyonlu krediler veriyorlar. Kesinlikle bunlar çok hoş, desteklenmesi gereken şeyler. Ama sonuca dönüp baktığımızda acaba bu verilen krediler, bu yapılan çalışmalar amacına ulaşıyor mu?
Hı hı. Takip meselesi sanırım özellikle hani verilen kredilere baktığımızda hani biraz daha bu konuda bir açık var ki krediler hakkıyla kullanılmıyor. Yani gerçek çiftçiye gitmiyor ve hani kullananlar da bir şekilde bu işin hani verimli bir tarım için değil de kendi çıkarlarını nasıl uygun hale getirebiliriz meselesinde e, kullanıyor.
Bu her zaman söylenen bir şeydir ama
Dolayısıyla bu tarımı destekleme meselesinde de hani bu işi biraz daha hani şeffaf ve aslında sürdürülebilir uygulamak gerekiyor galiba.
bakın, sanırım bu buranın biraz yumuşak karnı. Çünkü bu bir endişe ama gerçek değil. Bugün Türkiye'de bütün kredilere baktığımızda, inşaatta, turizmde, şurada, burada herhangi bir konuda baktığımız zaman borcuna en sadık olan sektörün tarım olduğunu, çiftçiler olduğunu, geri dönüşün çok yüksek olduğunu görüyoruz.
Hı hı hı.
O zaman çiftçiler aldıkları krediye sadıklar ve geri ödüyorlar. Çiftçiler için bunu düşünmek çok da doğru değil.
Hayır, çiftçiler için söylemedim.
Ama
Açık ve net söyleyeyim. Hani çiftçi gibi görünüp oradaki uygun krediden yararlanmaya çalışan bir kesim var.
tamam,
Bahsettiğim o. Çiftçi zaten toprağı belli, yani e, icra ile uğraşmak istemez ve üretimini arttırmak ister.
her zaman.
Amacı bellidir. Yani üretimdir sadece.
Hı hı. Hı hı. Aynen öyle. Bunlar her zaman çıkmıştır zaman zaman. Emekli olanlar ya da başka mesleklerden olanlar, işte doğama evime geri dönüyorum romantik düşüncelerinde olanlar ya da burada bir kredi varmış aman aman şu ucuz paradan biz de faydalanalım diyenler her zaman bu işlere tavasut edip başarısız olmuşlar.
Hı hı hı.
Mevcut kaynaklarında heba olmasına sebep olmuşlardır.
Hı hı hı.
Ama buradaki bu endişe yüzünden bu işi daha iyi yapabilecek arkadaşlarımıza yeri geldiğinde yaş, yeri geldiğinde eğitim, yeri geldiğinde mesleki sertifikasyon ya da kırsalda yaşama zorunluluğu ya da teminatlarda, kefaletlerde bir takım sıkıntılar, resmi belgelerde çok fazla detay ve zorlamalarla iş zora sokulabiliyor. Bunların çok daha kolaylaştırılarak yapılması gerektiğini, evet endişe veren durumlar olacaktır ama bunların kendi içinde başka şekilde çözülerek aşılmasının daha doğru olduğunu söylemeye çalışıyorum.
Hı hı. Peki, peki. Şunu buyurun.
O yüzden de bu iş kolaylaştırılmalı biraz daha.
Hı hı hı. Şunu da sormak isterim. Şimdi elleri nasırlı e, o kırsalda yaşayan insanlar, üretim yapan insanlar, evet bunları tarımda tutmak gerekiyor. Evet artık eskisi gibi çok fazla insana ihtiyaç yok. Makineleşme bunu destekleyecek belki bir hani üniversite işbirliğiyle daha da pratik yöntemler geliştirilebilir tüm tarım üretim alanlarında ama şöyle bir mesele de var. Yani biz çiftçi kesimini kaybettiğimizde modern şehir hayatına alışmış, çiftçiliğin o zorlu ve efor ağırlıklı olan yaşamını bilmeyen insanları aslında oraya yerleştirebilmek de pek kolay değil galiba, değil mi? Yani bu sadece teşvikle olan bir mesele değil, olanı korumak da aslında en önemli mesele.
Evet, baş asla. Kesinlikle doğru söylüyorsunuz.
Şimdi bakın az önce e, sorunlardan ve bu sorunun sebeplerinden, üç sebepten bahsettik. Bu üç sebebin de yerinde çözülmesi, mevcut çiftçilerimizin orada hayatlarını idame ettirip kırsaldaki insanların refahında yaşayabilmeleri mümkün. Bunun nasıl olduğunu görüyoruz. Avrupa'ya gittiğimizde, Almanya'ya, Hollanda'ya ya da başka yere her birimiz kendimiz defalarca gözümüzle gördük. İşin çözüm noktası aslında uzay çağını yaşıyoruz, uzay teknolojilerini yaşıyoruz ve bu teknolojilerin bütün dünyada ilk uygulandığı sektör ne otomotiv, ne finans, ne başka bir yer.
Evet.
İnanın tarım sektörü.
Hı hı hı.
Bizde de öyle. Tarım sektörüne baktığımız zaman bu yoğun zor şartların kolaylaştıran, sabahleyin çiftçi daha yatağındayken ahırdaki temizliği, beslemeyi, yemlemeyi, yeri geldiğinde o hayvanın memesinin temizlenmesini bile otomatik olarak yapan araçlar var.
Hı hı.
Artık tarlalarda ya da bahçelerde, ekimde, dikimde, hasatta e, minimale getirilmiş ürün kayıpları, hasat kayıplarının olduğu araçlar var. Bunların önemi ne? Eğer bunlar yaygınlaşırsa o zaman o genç kız da o köyden ayrılmaz, o delikanlı da rahat yaşam şartlarında o köyden ayrılmazlar.
Hı hı.
Peki bu mümkün mü? Çok rahatlıkla mümkün. Ama işte burada en kritik noktaya geliyoruz, en zayıf duruma. Bunlar satın alınması çok pahalı, kullanılması çok zor işler. İster metodoloji deyin, ister işte nasıl diyeyim mekanizmalar deyin, ister teknolojik girdiler deyin, ister akıllı sistemler deyin, ister otomasyonlar deyin. Bunları sayfalar dolusu söyleyebilirsiniz yenilikleri.
Hı hı hı.
Ama bu pahalı ve kullanımı zor olan yeniliklerin kullanımını Avrupalı çiftçi kooperatifi üzerinden yapıyor.
Hı hı.
Bir aleti bozulduğu zaman kooperatif gelip tamir ediyor, kooperatif kullanımını öğretiyor, kooperatif onun yerine kullanıyor. Kooperatif onun için çok pahalı olan ürünü topluca aldığı için o ürünün ve o ürün gruplarının orada kullanılmasını yaygınlaştırıp sağlıyor. Ve böylelikle Hollanda'daki, Almanya'daki çiftçi bizim çiftçimize göre inanılmaz bir refahlık ve rahatlık içinde bu işleri sürdürüp götürebiliyor ve bunlara da finansal olarak tek, e, ya da kullanım e, kolaylığı, teknik hizmet olarak ulaşabiliyor. İşte bizim sıkıntımız ya da bizim farklılığımız dünyadaki diğer ülkelerden bu örgütlü yapıları buralarda kullanamadığımız için çiftçimiz bir ekonomik yönden ciddi sıkıntı çekiyor, üretimini planlayamıyor, planlayamadığı üretimi istediği fiyatla satamıyor, istediği geliri elde edemiyor.
Hı hı.
Aynı zamanda ekolojik şartlara karşı alınması gereken tedbirler devletin yazdığı çok güzel raporlarda kalıyor ama sahaya yansıtılamıyor.
Ve bu yüzden de uygulanamıyor. Biliyor musunuz, Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Hedefleri kapsamında işler yapmaya kalktı. Uzun yıllar başaramadı. Sonra dediler ki bizim bunu başarabilmemizin yolu meğerse küçük aile çiftçileriymiş. Ve herkes küçük aile çiftçilerine yöneldi. iki bin on iki yılını Birleşmiş Milletler Uluslararası Kooperatifler Yılı ilan etti. iki bin on dört yılını Aile Yılı, Aile Çiftçiliği Yılı ilan etti. Ve içinde bulunduğumuz yılı ikinci kez tekrar Uluslararası Dünya Kooperatifler Yılı ilan etti. Tek beklentileri de şu: kooperatifler ve küçük aileler üzerinden sürdürülebilir kalkınma hedeflerini gerçekleştirerek dünya refahını arttırabilmek.
Hı hı hı.
İşte bu yüzden bizim de devletimizin geçen haftada açıklanan o tip destekleri verdiğinde hedefine ulaşabilmesi, sizin bahsettiğiniz gibi endişelerden uzak doğru kişilere verilebilmesi ve o kişilerle çok daha yaygın işler, çok daha kapsamlı işler yapılabilmesi ancak ve ancak Avrupa'da, Japonya'da, Güney Kore'de, Fransa'da, Almanya'da olduğu gibi kooperatifler üzerinden örgütlü, planlı, kapsamlı bir yaklaşımla yapılması sayesinde başarılabilir.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı hı.
Değilse daha önce de biz bu destekleri çok verdik. Maalesef çok değerli çocuklar, gençler, kadınlar bu işi yapmak için uğraştılar. Başarabilen birazcık çıktı. Ne kadar dayanabildiyse dayandı ve kaldı.
Evet.
Sonuç elde edemedik. Sonuç elde etmenin dünyadaki yolu bu. Biz de bu yolu uygulamalıyız diyorum.
Hı hı. Hı hı. Şimdi bir taraftan da Erhan Bey şöyle bir mesele var. Tarıma baktığımızda özellikle pandemide bu gerçeği net bir şekilde gördük. Gıda meselesi aslında oldukça stratejik bir mesele. Dünya nüfusu artıyor. Küresel iklim değişikliği sebebiyle üretimde ciddi zorluklar karşımıza çıkıyor. Türkiye'nin bulunduğu orta enlemde ciddi bir kuraklık meselesi gündemimizde ve sadece kuraklık meselesi değil, aynı zamanda küresel iklim değişikliği sebebiyle ekstrem hava olaylarının sıklığı da artmış durumda. Bugün sabah yine paylaştığımız haberlerden birisi kışın yaşanan don sebebiyle Türkiye'de tarihinde, Cumhuriyet tarihinde bu kadar geniş kapsamlı en büyük donlardan biri, milyarlarca dolarlık Türkiye'nin tarımsal hasılada kaybı var. E, haliyle şimdi baktığımız zaman burada çiftçi mağdur olmuş durumda. Biz çiftçinin korunması gerektiği kanaatindeyiz. Çünkü şehirli insanı tekrar toprağa çevirmek, hani bir kuşak, evet bir kuşak sonra tarımı bıraktıktan sonra belki yapabilir ama iki kuşak sonrasında gerçekten oldukça zor. E, haliyle şimdi bir taraftan da çiftçiyi koruma meselesi oldukça önemli. Şimdi tarımda teşviği vereceğiz ama ürettiği ürün para etmeyen bir çiftçi, yani biraz da aracılar üzerinden hani o taban fiyat dediğimiz meselenin hiç olmadığı bir aslında sektörün devamlılığı söz konusu olamayacaktır. Burada da sanırım yeni bir düzenlemeye artık ihtiyaç var. Türkiye'de toptan tarımda bir artık devrim mi diyelim, ne diyelim, bunu gerçekleştirmek gerekiyor ki bu hani krediler boşa gitmesin, değil mi?
Evet, aynen ben de az önce bunu izah etmeye çalışmıştım. Siz çok güzel özetlediniz. Kesinlikle artık hem ekolojik sorunların baskısı altında, hem ekonomik sorunların baskısı altında, hem de psikolojik sorunların baskısı altında bitme noktasına gelmiş, dayanma gücünü kaybetmiş bu ülkenin gerçek efendisi, yeri geldiğinde oğlunu şehit vermiş, yıllarca bu ülkenin toprağıyla ilgilenerek, hayvanıyla ilgilenerek bizlerin e, gıdasını temin etmiş, Kurtuluş Savaşı'nın temeli olan bu yurdun gerçek efendisinin hak ettiği onuru, hak ettiği geliri, hak ettiği emeğinin karşılığını alması gerek. Ama bunu bizim söylememizle, sizin söylemenizle ya da e, bakanlığın söylemesiyle olmaz. Bunun olmasının yolu çiftçinin kendi gücünün farkına varıp piyasada rekabet edebilecek güce ulaşmasıdır. İşte bu güç de Tarım Bakanlığı ya da ilgili kurumların sahadaki yetkileri onlara devrederek onları sahada aracılara ya da diğer tüccarlara karşı daha güçlü kılacak imkanları vermesiyle olur.
Hı hı hı. Hı hı. Bu arada aracılar dediniz, hemen oraya da bir parantez açalım.
Şu anda hiç buyurun, buyurun.
Bu üç beş aşamalı aracılık sisteminin de artık çağ dışı bir sistem olduğu ortada. Bunun da artık devreden kalkması gerekiyor. Yani çiftçiden, kooperatiften direkt bize, yani tüketiciye gelmesi gereken bir artık sistemi oturtmamız lazım Türkiye'de galiba.
Mutlaka. Kesinlikle. Bakın şimdi aracılar her zaman olacak. Aracısız bir sistem olmayacak ama aracıların nerede yerleştiği, nasıl konumlandığı ve nasıl çalıştığı çok önemli.
Hı hı.
Bugün dünyanın birçok yerine az önce saydığım yerlere gittiğiniz zaman food coop diye dükkanlar görüyorsunuz ya da coop grocery yani bakkalı, kooperatif bakkalı diye Amerika'da çok yaygın kooperatif bakkalcılığı.
Hı hı.
Bunları görüyorsunuz. Peki nasıl olmuşlar diye baktığınız zaman işte mevcut aracı sistemleri, perakende sistemleri kendi kooperatif bünyeleri içine alarak onları da normal bir kar marjıyla kendilerine hizmet ettiren pozisyona getirerek doğrudan üreticiden tüketiciye ulaşım yolları sağlanmıştır. Bunu sağlamak gayet kolaydır. Bunu örneğin Fransa'daki e, siteler, apartman yönetimleri ya da bölgesel belediyeler kendi kurdukları tüketici kooperatifleriyle bölgelerindeki üretim kooperatiflerini, çiftçi kooperatiflerini bir araya getirir, sözleşmeler yaparlar. Oradaki halk hafta sonları köylere gider, oradakilerle piknik yapar, kendi ürünlerini kendisi toplar ya da çiftçiler o ürünleri direkt anlaşma yaptıkları sitelere, apartmanlara, bölgelere, mahallelere getirir. Doğrudan satışını yaparlar. Herkes ne aldığını, nerede üretildiğini, kimin ürettiğini gönül rahatlığıyla bilir. Çiftçinin de ben bu ürünü sattım mı, satamadım mı, kaç paraya sattım derdi olmaz.
Hı hı hı.
Bu sistem aslında ta bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Büyük Önder Mustafa Kemal Ankara'da kurmuş. Hem e, Tarım Kredi Kooperatifleri ve üretim kooperatifleriyle hem de memurlar tüketim kooperatifleri bir araya kurmuş ve birbirleriyle ilişkilendirilmiş.
Evet, evet.
Biz bin dokuz yüz otuzlu yıllardan beri bildiğimiz, yakın olduğumuz imece kültüründe yaşayan bir toplum olarak Fransızlardan, Japonlardan, Almanlardan, Amerikalılardan bence bu işi kat be kat daha başarılı yapabiliriz diye düşünüyorum.
Hı hı hı. Tabii şurada en çok vurgulanması gereken mesele. Şimdi aracılık sistemi evet belli oranda ihtiyaç var ama hani biz baktığımızda tüketici olarak biz mağduruz, fiyatlar çok yüksek. Ama tarlaya gittiğimizde, bahçeye gittiğimizde üretici de çiftçi de veryansın ediyor.
Ya.
Çünkü maliyetler artarken fiyat belirleyebilme gibi bir pozisyonu olmadığı için o düşük fiyatların altında eziliyor ve artık dediğimiz gibi yani bir süre sonra üretimi bırakıyor. Burada da bir de artık şunu en azından hızlıca hayata geçirmek mümkün olabilir mi? Bir taban fiyat uygulaması ürüne göre.
Şimdi şöyle, taban fiyatı kimin belirleyeceği önemli.
Hı hı.
Eğer her zamanki gibi de taban fiyatı devlet belirlerse bu işin sonu çıkmaz.
Hı hı hı.
Hiçbir yere de ulaşmaz. Taban fiyat hiçbir zaman çiftçiyi memnun etmez. Ama o açıklanan taban fiyat aynı zamanda iş, ürünü işleyen sanayiciyi de memnun etmez. Sanayici de sürekli devletin başında ithalat yap daha ucuza dünya fiyatlarıyla karşılaşayım diye e, kavga eder durur. Ve böylelikle bu çatışma nasıl son elli yıldır geliyorsa bundan sonraki elli yılda aynı şekilde gider. O yüzden bir taban fiyat uygulamasının bu şekilde yapılmasının doğru olmayacağı aşikar.
Hı hı.
Ama piyasada fiyatların oluşması, yani serbest piyasa koşullarında fiyatın oluşması en doğrudur. Ama tekrar ediyorum, bu serbest piyasa koşullarında eğer çiftçi yoksa, eğer çiftçi piyasadaki diğer tüccarla, aracılarla rekabet edemiyorsa o zaman herkes kendi menfaatine bakacağı için o menfaatler birikimi de tarladaki çok ucuz ürünün rafta çok büyük pahalıya gelmesine olağan olarak sebep olur.
Hı hı.
Bu olağan durumun yine başka bir olağanlıkla, yani çiftçinin piyasada rekabet edebileceği güçte olmasıyla değiştirilirse, aynen Almanya'da, Fransa'da, Kore'de, Japonya'da, Amerika'da olduğu gibi sistem çözülür.
Hı hı.
Siz sanıyor musunuz Japon Tarım Bakanı ya da Ekonomi Bakanı çıkıp da e, ben e, aracılara ceza kestim, bu fiyata satamazsın ya da şunu yapamazsın diye bir baskı kurabildiğini?
Hı hı.
İmkan yok. Ama bu baskıyı oradaki üretici örgütü, oradaki kooperatif öyle güzel kuruyor ki herkes haddini ve yerini bilip olması gereken yerde kazanıyor.
Hı hı hı.
Ama asıl çiftçi kazanıyor, çiftçiyle beraber tüketici kazanıyor. İşte anlatmaya çalıştığımız konu, yani bir Taban fiyat belirlenecekse bu taban fiyatı belirlemenin serbest piyasa koşullarında çiftçi tarafından olması gerektiğini ısrarla belirtiyorum.
Hı hı.
Çünkü dünyada böyle.
Peki.
Dünyada başka bir yolu da yok.
Peki. Peki Erhan Bey, aslında sabaha kadar, bir sonraki günün sabahına kadar konuşacağımız bir konu.
Aynen.
Tarımdaki mesele ama temelde özetleyecek olursak buraya ilişkin, tarım alanına ilişkin yani baştan aşağı bir düzenleme ihtiyaç var. Hani bir yeri düzeltiyoruz ama sistem problemli olduğu için bu düzeltmelerle işi çözebilmemiz mümkün değil.
Mutlaka.
Tarım ülkesiyiz. Ürünlerimiz oldukça lezzetli. Dünyaya ihraç ediyoruz. Yıldız bir ülkeyiz bu anlamda.
Kesinlikle.
E haliyle vatandaş da hani o uyguna yiyebilsin o ürünü, yani fiyata bakıp sadece geçmeyelim. Bunun yolu da bir düzenlemeden ibaret. Umarız ki gençler de toprağa bırakmaz.
Evet.
Çok teşekkürler değerli katkılarınızdan dolayı.
İnşallah. Ben de teşekkür ediyorum.